Merhaba arkadaşlar, bugünkü modelimiz 2 ve katlarından oluşmakta. Ben 20 ilmek attım, birkaç dişli haroşa ördüm. Şimdi modelimizin hemen yapılışına geçeceğiz arkadaşlar. Şimdi modelimizin şu anda ön yüzündeyiz. Ön yüzünden bir sıra hiçbir işlem yapmadan düz örgü öreceğiz. İlk ilmeğimi boşaldım. Bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Modelimizi örgümüzün arka yüzünden kuracağız. Onun için ilk önce bir sıra ön yüzünden düz örüyoruz. Düz örüyoruz. Modelimizi başlarken 2 ve katlarını başlayalım. Evet, bir sıra düz örgümü bitirdim. Şimdi hemen modelimizi kuracağız. Modelimizin arka yüzündeyiz. Modelimizi her zaman arka yüzünden kuracağız. Şimdi ilk ilmeğimi boşaldım. 2 tane ters örüyorum. 1, 2. İpimi şişimin başına bir kere doluyorum. 2 ters daha ördüm. Şöyle ipimi arka tarafa alıyorum. Bu başına doladığım ilmeğimi iki ilmeğimin üzerinden geçiriyorum. İpimi tekrar öne alıyorum. 2 tane ters. Tekrar ipimi doladım şişimin başına. Tekrar 2 tane ters. Şişin başına doladığım ilmeği ördüğüm iki tersin üzerinden atlattım. İpimi tekrar öne aldım. 2 tane ters ördüm. İpimi şişimin başına bir defa doladım. 2 ters daha ördüm. Bakın, doladığım ilmeği iki ilmeğin üzerinden geçirdim. Tekrar 2 tane ters ördük. İpimizi doladık. 2 ters daha ördük. Doladığım ilmeği iki ilmeğin üzerinden atlattım. İpimi öne aldım. Kalan 2 ters ilmeğimi ördüm. Bir de kenar ilmeğimi ördüm ve ilk sıramızı tamamladık. Örgümü çevirdim. Örgümüzün ön yüzündeyiz. Örgümüzün ön yüzünde bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. İlk ilmeğimi boşaldım ve bütün ilmeklerimi düz örüyorum.
Arkadaşlar modelimiz çok basit. Gerçekten çok basit. Görüntüsü çok güzel. Özellikle bebek yeleklerine, hırkalarına yakışan bir model. Evet, sıramı tamamladım. Şimdi yine örgümün arka yüzündeyim. Şimdi bu sefer modelimizi kaydırarak yapacağız. İlk ilmeğimi boşaldım. Hemen şişime ipliğimi bir defa doladım. 2 tane ters ördüm. Şöyle ipimi arkaya alarak şişimin başına doladığım ilmeği iki ilmeğin üzerinden geçirdim. Tekrar ipimi öne aldım. 2 ters ve ipimi bir defa şişime doladım. 2 ters, ipimi şöyle arkaya aldım. Başına doladığım ilmeği ilmeklerimin üzerinden geçirdim. 2 tane ters, ipimi doladım. 2 tane ters, doladığım ilmeği iki tersin üzerinden geçirdim. Tekrar 2 tane ters, ipimi doladım. Tekrar 2 tane ters. Doladığım ilmeği iki ilmeğin üzerinden geçirdim. Yine 2 tane ters ördüm, ipimi doladım. Tekrar 2 tane ters, doladığım ilmeği ilmeklerimin üzerinden geçirdim. Kalan kenar ilmeğimi de ördüm ve ikinci modelimizi de tamamladık. Şimdi örgümü çevirdim arkadaşlar. Daha modelimiz çok yeni olduğu için tam ortaya çıkmadı. Birkaç model ördükten sonra ortaya çıkacak. Şimdi modelimizi kaydırarak yapıyorduk. Pardon. Ön sıradayız. Ön sırada bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz. Bir tane daha model kurmak istiyorum. Bütün ilmeklerimi düz öreceğim. Modelimizi sürekli örgümüzün arka yüzünden kuruyoruz arkadaşlar. Ön yüzünde sadece düz örgü örüyoruz. Bütün ilmeklerimizi ön yüzünde düz örüyoruz. Şimdi modelimi çevirdim. Yine modelimin arka yüzündeyim. Şimdi bu yaptığımız iki modelin tekrarını yapacağız arkadaşlar. İlk başta yaptığımız gibi ilk ilmeğimi boş alacağım. 2 tane ters örüyorum.
Şişin başına bir defa doladım. 2 tane ters ördüm. Şöyle ipimi geriye verdim ve başına doladığım ilmeği iki ilmeğin üzerinden geçirdim. İpimi öne aldım. 2 tane ters, bir kere başına doladım. 2 tane ters, başına doladığım ilmeği geçirdim. 2 tane ters, bir defa şişin başına doladım. 2 tane ters. Tekrar ilmeğimizi iki ilmeğin üzerinden geçirdik. 2 ters ördüm. Şişin başına doladım. Tekrar 2 ters ördüm ve doladığım ilmeği geçirdim. Bakın 3 tane ilmek kaldı. Hepsini ters olarak ördük. 3 tane modelimizi kurmuş olduk arkadaşlar. Gerçekten modelimizin duruşu çok tatlı. Bayağı ördükten sonra kendisini belli ediyor. Şu anda çok yeni olduğu için pek belli değil. Ben büyük bir parçada çalışmıştım. Onu size göstermek istiyorum. Bakın şöyle pembe renkte çalışmıştım. Çok güzel, çok gösterişli, harika, çıtı pıtı bir model arkadaşlar. Ben çok beğendim bu modeli. Çok severek ördüm. Yapılışı da çok zevkli. Alt kısmına böyle benim gibi bir ters bir düz yaparsanız daha da hoş durur. Diğer modelde haroşa yapmıştım. Ama bir ters bir düzde daha güzel gösteriyor model kendisini. Modelimizi nerelerde kullanabilirsiniz? Modelimizi yetişkinler için yelek, hırka, süveter yapabilirsiniz. Bebek yeleklerinde, hırkalarında, berelerinde kullanabilirsiniz. Atkılarda, şallarda, yani birçok yerde kullanabileceğiniz çok cici, çok kolay, basit, gösterişli, harika bir model arkadaşlar. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Bir dahaki videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.